Başlamaktan korkuyor, cesaretini toplayamıyor ve buna kendini inandıramıyorsan bu üç maddeyi sonuna kadar dinle. 1. Bazen en zor adım ilk adımdır ama unutma. Başladığın an yarışı bitirmek için değil, kendi hikayeni yazmak için yola çıkmış oluyorsun. Hata yapmaktan korkma çünkü hatalar seni ilerletir. Bugün başla, gerisi kendiliğinden gelir. 2. Her düşüş, ayağa kalkmak için bir fırsattır. Yorulabilirsin, mola verebilirsin ama asla pes etme. Çünkü pes etmek zaten başaramayacağını kabul etmektir. Senin gücün düşündüğünden çok daha fazla. 3. Başkalarının inancı yetmez, senin kendi gücüne inanman gerekir. Kimse senin hayallerini senin kadar önemsemeyecek. Kendine yapabilirim de. Çünkü senin inanmadığın bir şeye başkalarının inanmasını bekleme. Abone olarak destek vermeyi unutma çünkü siz varsanız biz oluruz.